Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Ankara stüdyomuzda bir konuğum var. Kendisi tip 2 diyabet hastalığını sadece beslenme şekliyle yenmiş. Bununla ilgili de sosyal medya sayfasında bir takım bilgiler paylaşıyor. Sayfasını incelediğim zaman kendisine dönüşümün olağanüstü olduğunu gördüğüm, şaşırdığım bir insan. Sayın Ömer Arslan Bey var. Ömer Bey merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum.
48 yaşındayım. 2020 yılının sonunda tip 2 diyabet hastası olduğumu öğrendim. Fonksiyonel beslenme üzerinde araştırmalar yaparak ketojenik diyete ulaştım. Daha sonra da çok kısa bir zaman içerisinde tip 2 diyabet semptomlarından kurtuldum. Ömer Bey, bu ketojenik diyet nedir?
Ketojenik diyet vücudun yakıt sisteminin metabolik değişimidir.
Nasıl oluyor bu?
Yani tabiri caizse benzinden dizele geçmek gibi <laughs> bir şey.
Ketojenik diyetin detaylarıyla sizinle daha sonra bir yayın yapmak isterim. Şu an diyabet hastalığınız tamamen bitti mi?
Bu beslenme biçimi ile evet bitti. Ama metabolik olarak hala diyabet hastasıyım.
Nasıl yani?
Şu şekilde yine eski bozuk yeme biçimine dönersem bir zaman sonra tekrar kan şekerim yükselecek ve hastalığım gündeme gelecektir.
Diyorsunuz ki sağlıklı yaşam için doğru beslenmeye devam.
Kesinlikle.
Ömer Bey, size son bir sorum olacak.
Tabii ki buyurun.
Ekmek tüketiyor musunuz?
<laughs> Tabii ki de hayır.
<laughs> Evet sevgili izleyiciler, ben Ömer Arslan. Bugün konuğum kendimdi. Kendimle çok güzel bir sohbet oldu. Herkese sağlıklı günler dilerim.